Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlere spor maçlarında yaşanmış en ilginç ve şaşırtıcı anlardan bahsedeceğiz. Dünyanın dört bir yanından spor karşılaşmalarında gerçekleşen ilginç anların yer aldığı bu eğlenceli video eminiz hepinizi çok güldürecek. Videomuza geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve Baho'yu takip etmeyi ihmal etmeyin. Hadi videomuza geçelim. Fırsatçı bir futbolcu olan Neymar, karşısına çıkan fırsatları değerlendirmek konusunda gerçek bir ustadır. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde Neymar yine fırsatçılığını konuşturmuştur. N B A'in en başarılı basketbolcularından biri olan Stephen Curry her zaman rakip için tehlike arz etmekte. Ancak şimdi izleyeceğiniz maçta zeminin azizliğine uğramış ve yüzde yüzlük bir sayıyı atamamış. Gelin şimdi rotamızı Amerikan futboluna çevirelim. Sporcu sayı aldıktan sonra topu sevincinden ileriye doğru fırlatmış. Ancak sert top yanlışlıkla saha kenarında duran gazetecinin kafasına çarpmıştır. Balotelli her zaman göz önünde olmayı ve şovu seven bir futbolcudur. Ancak bu özelliği onun başına çoğu zaman iş açmakta. Tıpkı bu pozisyonda olduğu gibi. Yok artık diyeceğiniz bir diğer spor anı karşınızda. Kaleci topu oyuna sokmak isterken yanlış bir hamleyle kendi kalesine gol atmış. Sıradaki görüntü buz hokeyi maçında. Rakip sahadan diske vuran sporcu inanılması güç bir gol atmıştır. Bir diğer N B A maçındayız. Basketbolcu rakibin elindeki topu almış ve hızla sayıya koşmakta. Ancak bir anda panikleyen basketbolcu komik bir şekilde kendini yerde bulmuş. Yıldız futbolcu Ronaldinho'nun Milan'da oynadığı dönemde sahada maçın hakemi ile arasında ilginç bir olay yaşanmış. Hakem kendinden emin bir şekilde cebinden Ronaldinho'ya sarı kart çıkartacağını düşünmekte. Hemen hatasını fark eden hakem bu sefer de sarı kartı gösteriyor. Hakemin kendinden emin bir şekilde cebinden Ronaldinho'ya kartı çıkarması ve hemen hatasını düzeltmeye çalışması Ronaldinho ve hakemi epey eğlendirmiştir. Tenisin başarılı sporcularından biri olan Sharapova sıradaki görüntülerde utanç verici bir anın yaşanmasına neden olmuş. Özel bir video için Djokovic'in kafasındaki termosu hedef alan Sharapova maalesef ki hedefi şaşırıp yanlış yere topu atmış ve Djokovic'in yerde acılar içerisinde kıvranmasına neden olmuş. Futbol maçlarında sahaya inen taraftarlara alışkınız. Ancak şimdi izleyeceğiniz görüntüde kırmızı kostüm giyen bir taraftar beyzbol sahasına girip ortalığı birbirine katmış. Kadınlar arasında oynanan bir futbol maçı karşınızda. Karşı karşıya gelen iki kadın futbolcunun kramponları şaşırtıcı bir şekilde birbirine çarpmış ve iki futbolcu bir anda yere serilmiştir. Videomuzun son sırasında küçük bir çocuk ve güzel bir kadın var. Küçük çocuk hemen önündeki güzel kadından gözlerini bir türlü alamamıştır.
Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.